Merhaba arkadaşlar, bu videomda size GIMP programında bir metni fotoğrafın içine nasıl gömebilirsiniz onu göstereceğim. Fotoğrafı programıma aktardım. Şöyle Oswald Bold fontunu seçiyorum. 350 piksel olacak ve beyaz renkte olacak. Yazmak istediğim kelimemi yazıyorum. Ctrl A ile seçtim. 3 piksel olarak harflerin arasını biraz açıyorum. Metni fotoğrafta hangi bölüme koymak istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Burada iki yöntem var. Önce hızlı olan yöntemi göstereyim size. Şöyle şu yol aracını seçersiniz ve önce şu metni şöyle biraz matlığını açarız. Daha sonra gelirsiniz şuradan şöyle seçim yapa yapa bütün harfleri seçer ya da tek tek seçip kontrolle şu alanı kapatıp Enter dediğinizde seçim yapmış olursunuz ve Delete dediğinizde bu bölümü seçersiniz. Ctrl A ile de seçimi kaldırıyorum. Şu bölüme gittiğimde bakın hemen şöyle fotoğrafın içine gömülmüş gibi bir görünüm oluşuyor. Ben size bu videoda başka şekilde ve daha iyi, daha güzel nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi Ctrl Z ile geri gidiyorum. Metnimi de şöyle %100'e getirdim. Yollar bölümünde şu biraz önce yaptığım bu seçim var. Bunu şöyle seçiyorum. Bunu da siliyorum. Onu kullanmayacağım çünkü. Şimdi fotoğrafın bulunduğu bölüme, katmana gidip metnimi de kapatıyorum. Burada metnimin şu gökyüzü olan bölümünü seçeceğim. Şu bulanık seçim aracına gidiyorum. Bulanık seçim aracını seçtikten sonra bu panelde şu ikinci düğme geçerli seçime ekle. Bunu tıklıyorsunuz. Seçimi yapmaya başlıyorum. Böyle seçmediği alanları tekrar tekrar tıklayarak yaptığım seçime eklenmesini sağlıyorum. Böyle kabataslak seçimimizi yaptık. Bu seçimi yaparken bazı alanlarda da seçilmesini istemediğiniz alanları seçiyor. Şöyle şurada olduğu gibi. O nedenle bunu nasıl düzeltebileceğinizi de göstereceğim birazdan. Şimdi seçimimizi yaptık. Burada ona hızlı maske uygulayacağım. Sol alt bölümde bulunan hızlı maskeyi değiştir düğmemize tıkladığınızda hemen seçtiğiniz alanı değil, seçmediğiniz alanı şöyle Kırmızı olarak kaplıyor. Bu düğmenin üzerinde sağ tuşla tıklarsanız açılan menüden buradan maske matlığını ayarlayabiliyorsunuz. 39, 40, 50 nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şuradaki renk bölümüne tıklayıp istediğiniz rengi verebiliyorsunuz. Yine bu sağ tuşla açılan menüde seçilmiş alanları maskele, seçilmemiş alanları maskele iki seçeneğimiz var. Ben seçilmemiş alanı maskelemesini istiyorum. Çünkü bu alanı kullanmayacağım. O nedenle bu alanın maskelenmesini istedim. Ve maskemi bu şekilde oluşturdum. Ama bazı bölümlerde görüyorsunuz bakın maskenin tam olarak da seçilmemiş. Şimdi bunu nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Fırça bölümünü tıklıyorum. Boya fırçası aracımızı. Burada iki ana düğme rengimiz var biliyorsunuz. Siyah ve beyaz. Bu okla renklerimizin hangisini istiyorsak onu üste alıyoruz biliyorsunuz. Bunu hızlı bir şekilde yapmak isterseniz de klavyenin X tuşuna basarak bu renkleri hızlı bir şekilde değiştiriyorsunuz. Şimdi siyah rengi üste getirdiğimde boya fırçamı şöyle büyüteyim. Şöyle bir alanı seçtim, çizdiğimde bakın bu alanı da şu maskeye ekliyor. Eğer X tuşuna bastım, beyazı üste getirdim. Şöyle yapıyorum bakın. Bu şekilde düzeltmemi sağlıyor. X tuşuna basıyorum. Siyah renk üste geldi. Şu alanlarda seçim yapmaması gerekiyor. Yani fotoğraftaki binaların bu alanlarda görünmesini istiyorum. Onu şu şekilde düzelttim bakın. X tuşuna basıyorum. Tekrar beyazı üste getirdim. Böyle iyi seçmediği yerleri de bu şekilde düzeltiyorum. Yine burada da şöyle düzeltiyorum. Seçim yapma işlemini bitirdim. Maskemi de hazırladım. Şimdi metin bölümüne gidiyorum. Metin katmanını görünür hale getirdim. Ve sağ tuşla katman maskesi ekle diyorum. Metne katman maskesi ekliyorum. Burada katman bölümünün seçili olması gerek. Şu alttaki kutuda da hemen program zaten bu biraz önce hazırladığım maskeyi hızlı maske olarak ayarladı. Şöyle bunu seçtikten sonra ekle diyorum.
Ve şuradaki kırmızı maskemizi kapatıyorum. Hemen metni bana sanki bu binaların arkasındaymış gibi bir görünüme döndürüyor. Ctrl A ile de seçimimi kaldırdım. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Metin sanki bu binaların altından çıkıyormuş gibi görünüyor. Şimdi bu metne birazcık daha gölge ve renk geçişi vermek istiyorum. Metnin üzerine tıklıyorum. Katmanını verdiğim katmanın değil, metnin üzerine tıklıyorum. Ve burada metnime bir renk geçişi vereceğim. Şöyle şuradan bir lacivert renk seçiyorum. Alt rengini. Renk geçişi düğmemizi tıklıyorum. Şöyle pardon. Yanlış yaptım. Önce metnin bulunduğu yerde sağ tuşla alfadan seçime demem gerekiyordu. Onu unuttum. Şimdi yine renk geçişi düğmemizdeyiz. Şöyle ona bir renk geçişi veriyorum. Ve bu metne bir de gölge vermek istiyorum. Süzgeçler, ışık ve gölge, uzun gölge. Gölge de verebilirsiniz, uzun gölge de verebilirsiniz. Artık canınız ne istiyorsa. Yine şöyle lacivert rengi alıyorum. Biçim olarak solan bir görüntü vereceğim. Ortak noktadan şöyle onu biraz düşürüyorum. 56.8'e getirdim. Ve tamam diyorum. Herhangi bir metni bir fotoğrafın içine gömülmüş gibi böyle bir görünümle dönüştürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.